Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuza başlıyoruz. Sevgili dostlar, sevgili Nitro Türk ailesi. Öyle bir lige denk geldik. Şampiyonluktan sonra <laughs> bizim oyuncuların e, birkaç tanesi bırakıp kaçmak zorunda kaldı. Fakat şöyle, bu elmas kazanmak için gelen oyuncular, yani biz yaklaşık bir on sezondur varız burada. on sezondur bazı uyanık e, kardeşlerimiz, küçüklerimiz kar ettiğini sanıp gelip takıma katılıyor. Son hafta bak diyor ki biz şampiyonuz, ondan sonra giriyor, sonra çıkıyor. Mesela buradaki arkadaşlar Sinan, Can, Alp Bora, Sinsayis, Sude, e, Alp Bora'nın ikinci hesabı, o T C Samuray, Kadem. Bu ekip burada elinden geldiğince herkes görüyorsunuz taraftar katkısı yapmaya çalışıyor. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bir bu ligden düştükten sonra Elmas Lig'den düşüp diğer ligde inşallah bu ekip yine siz izliyor olacaksınız. Kesin şampiyon olacağız diye tahmin ediyorum. Bu lig şöyle söyleyeyim çok zor. Bakın. Neden zor onu söyleyeyim. Bu Just bin dokuz yüz beş bu taraftar takviyeleri nedir abi? yedi bin iki yüz, dört bin altı yüz. Hocam burada bir servet yatıyor topladığın zaman. Bu arkadaşlar çok ciddi bir para harcamışlar bu oyuna. Büyük bir ihtimal Mosomo'nun en sevdiği arkadaşlar. <laughs> Bu takımdaki arkadaşlar. O yüzden e, bizim takım biraz daha soft, daha kaliteli, kendi gücüyle kasan. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Hadi bakalım, <laughs> arkanıza yaslanın. Patates edeceğiz. Patates. Şampiyonlar Ligi'nde on dördüncü e, şamp pardon Şampiyonlar Ligi birde on altıdayız. Elmas Lig'de şu anda on dördüncü. Bir önceki yeni izleyenler için bir önceki Elmas Lig'de şampiyonduk bu arada arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu Elmas Lig çok zor denk geldi. Zaten çoğu arkadaşımız biliyorsunuz biz Nitro takımının sohbet bölümünde bize katılan adam, yani arkadaşlarla, bayan arkadaşlar, erkek arkadaşlar sohbet ediyoruz. Hadi bakalım kendine güvenen Nitro takımına gelsin. Bir resim çekmek istedim. Olmadı. Büyük kalesini patlattım. Aklı gitti. Beni de dondurdu tabii. Bombayı attı. Beni patlattın he. Yeşil kafa geliyorum şimdi. Bütün güçlerini bitirip seninle ben sonra oynayacağım başkan. Ateş topunu patlattım. Beyin <laughs> kayboldu. Korkudan kayboldu yeşil kafa. Mangal yapacağız dedim, gel buraya. <laughs> Görünmezliği buldu. Golünü attı. üç iki.
üç iki. Mangal kafa çift gole bastım. dört üç. Aklı bir göremediği beş üç oldu. Seninle oynayacağım dedim yeşil kafa. Bacak arası attı bize. Kafasının üstünde yeşil elma mı var? Bana mı öyle geliyor? altı dört oldu. Onurdas ne diyorsun bu yeşil kafaya? Sizin tayfadan mı bro? <laughs> Kendi kalesine atması için baskı yapıyorum. Çok baskı yaptı. altı beş. Biraz oyunu soğutmak istiyorum. Sevgili Nitro Türk ailesi, uzaktan atmak istediğim olmadı. Bu bombayı patlattım kafasında. <laughs> Bir büyük kafa yaptım. Golü yedi. altı sekiz. altı dokuz oldu. Kayboluyorum. Kayboldum. Kayboldum. Beni arıyorsun yeşil kafa, buradayım. <laughs> Uzaktan vurdum, olmadı. Yeşil kafayı patlatacağım. on bir altı. Sonradan açıldım. Elması gitti. <laughs> Uranyum takmış kafaya ışık yapsın diye. El freni misin mübarek? <laughs> Kendi kalesine attı. Patates ettik patates. Sevgili Nitro, Nitro Türk ailesi. Evet. Taraftar da iyi. Biraz daha kariyer yapacağız. Hadi bakalım ikinci maçımıza geçiyoruz. Arkanıza yaslanın. Çayınızı alın. Patates cipsinizi alın. Çekirdeğinizi alın. Patates edeceğiz. Patates. Şarj yüzde on. yüzde on beş dakikalık bitti. Bir yüzde onda da beş dakika on dakikalık bir video size sığdıracağım gördünüz. Nitro Türk ailesini yarıda bırakmayız biz. Murat geldi. Bu lig bu arada çok güçlü. Çok iyi oynayanlar var. Bizim takım bile topalladı yani. Çünkü çok iyi adamlara denk geldik bu lig. Ama Nitro Türk için fark etmiyor. Taraftar takviyelerinden tuvalet kağıdı yapıyorum. <laughs> bir sıfır. Bu arkadaş biraz sinirli bir arkadaşa benziyor. Aklını alacağım. <laughs> bir bir. Biraz uyanık bir arkadaş. iki bir oldu. Murat yüz doksan dört. Ben de Murat yüz otuz bir. üç bir. Sakin ol dostum. Aşırttım yedi. dört bir. Korktu. Oyunu dinlendiriyor. Uçarak vurdum. Olmadı. Murat yüz doksan dört. Seni tahtaya mı kaldırdı hocan? Uzaktan attım. Aklı gitti. <laughs> dört üç. Maçı gevşetmeyelim. Fake attım, yemedi. Kurnaz. dört dört. Öğren de gel dedi. Beni tanımıyor bu Murat. Sevgili Nitro Türk ailesi, siz uyandırın.
Siz uyandırın, beni tanımadı, beni tanımadı, öğren de gel dedi. O çift golü patlatırım içinde. Çift ve bomba atarım. <laughs> Çift gol böyle atılır. Dayağı yedim Murat. Aklı gitti. Murat yüz doksan dört dayanamadı. Kaçıp gitti. <laughs> Patatesko. Sevgili dostlar, Murat sanırım yeni gelen bir habere göre Murat yüz doksan dört oyunu bırakmış. Hadi bakalım son maçımızı yapalım. Arkanıza yaslanın sevgili dostlar. Sevgili Nitro Türk ailesi. Şampiyonlar Ligi'ne pek bakmıyoruz. Murat yüz doksan dört beni kesin bul kardeşim. Gerçekten. Adana Demirspor'dan Murat. Yazacağım seni. Hadi bakalım. Arkanıza yaslanın. Uçuşa geçiyoruz. Bu maçı ölümsüz kılacak güçlü bir rakip istiyorum Mosomo. Mesut. Bu nasıl bir tip Mesut? Şampiyon Mesut altmış olabilir bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Sanki sicil numaralarına benziyor Mesut Bey, Kadıköy takımından. Kurnaz bir arkadaşa benziyorsun Mesut. <laughs> Oo, zıplaması mükemmel Mesut bizi patates edecek galiba dostlar. Fake attım, bacak arasından yedi. Dayağı da yedirttim. Kurnaz bir Mesut. Mesut Ko üç iki oldu Mesut. Adamı patates. Vay Mesut, çok güzel bir taktik bulmuşsun. Uçarak vurdum. Olmadı, dört iki. Bu Mesut tehlikeli Mesut sevgili dostlar. Bu Mesut tehlikeli Mesut. Bacak arası attım, dört üç. Biraz defanstan beklemek istiyorum. Aşırttım, dört dört. Mesut tehlikeli. Aa, karşılayan Mesut. Seni kurnaz. Seni kurnaz. Kurnaz Mesut altı dört. altı beş oldu Kurnaz Mesut. Kaleye soktum Mesut'u, altı altı oldu. <laughs> Dur Mesut, daha ısınmadık bebeğim. yedi altı oldu. Çift golü yanlışlıkla bastım. yedi yedi oldu. Patlatacak Mesut bizi.
Aşırttı olmadı. Aşırttı olmadı. Buradan kaybedemeyiz. Bomba dedim. Ah be, bacak arasından geçti. O da bir bomba attı. Ulan Mesut. Ayılmam lazım. Seni kurnaz. Seni kurnaz. Kurnaz Mesut. Maalesef Mesut'la yenişemedik. Bir rövanş isteyeyim bakayım. Gel bakalım Mesut kardeş. Rövanşa gelirsen delikanlı bir çocuksun. Mesut maalesef kıçımı zor kurtardım dedi ve maalesef gelmedi. Sevgili dostlar, like atmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar.